Merhaba arkadaşlar, ben Osela ve bu da benim Monster High bebeklerim. Bu Bonita Femur, bu Elizabeth, bu da Venus. Bu Gigi Ground, bu ise Deuce. Herkese merhaba, ben Bonita. Bugün bizim ilk okul günümüz. Nasıl yani, bugün sizin ilk okul gününüz mü? Sen de bizimle birlikte gelmek istiyor musun? Wow, tabii ki de gelmek isterim ve sizin okulunuzu görmeyi çok isterim. İşte arkadaşlar, bu Monster High okulu. Wow, ne kadar da güzelmiş. Haydi onu açalım. Tabii ki de açalım. Okulumuza hoş geldin. Arkadaşlar, beni okulunuza gezdirebilir misiniz? Tabii ki gezdiririz.
İşte bu bizim sınıfımız. Burada çalışma masamız var.
Ben burada oturuyorum. Bu da benim yerim. Biz üçümüz burada oturuyoruz.
Burada da bizim kupalarımız ve ödüllerimiz var.
Burada bir kurbağa mı?
Evet, üç gözlü bir kurbağamız var.
Derse başlamadan önce biraz atıştıralım mı? Olur, ben çok acıktım. Huh, ben de çok acıktım. Bu bizim yemek odası.
Oh, yemeklerimiz de hazır. Oturabilirsiniz.
Ben masanın üstünde oturacağım. Diyor sen ne kadar kabasın. Kimse masanın üstünde oturmaz. Evet evet, Bonita doğru söylüyor. Tamam tamam. Bugünkü kahve çok güzel. Hmm. Hmm, yemek de çok güzel. Ben de sizin kokteyllerinizden denemek çok isterim. Nefis. Onlar da ne?
Bu bizim dolaplarımız. Biz buradan eşyalarımızı koyuyoruz.
Arkadaşlar, sizin okulunuz gerçekten çok güzel. Arkadaşlar, bizim dersimiz başlıyor. Haydi sınıfa. Haydi artık kalkalım. Ben bu muffinleri yiyeyim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar, size iyi dersler. Görüşürüz. Görüşürüz.